Balık fiyatları iki bin yirmi beşe geçtik. İstavrit düştü mesela. Ee, hamsi de aynı. Ee, levrek çuprada indirim var şu an. iki bin yirmi beşteyken e, sular soğuk oldu. Balık çıkmaya başladı. Bal-, balık daha lezzetli oldu. İstavrit şu an yetmiş beş lira. Hamsi iki yüz lira. Levrek üç yüz elli. Çupra üç yüz elli. Ee, palamut tane iki yüz elli. Mercan var kilo iki yüz lira. Şu an iki, iki bin yirmi beşin güncel fiyatları.
Nasıl bir yükselme oldu? Yüzde kaçlık bir yükselme oldu?
Şu an düşme ihtimali düştü yani. Yükselmeden ziyade şu an düştü yani. İstavrit önceden iki yüz liraydı, şu an yetmiş beş liraya düştü. O yani.
Artacak mı peki yoksa düşük fiyatla devam mı edecek?
Belli olmuyor. Balık günlük olduğu için değişiyor yani. Düşüyor da kalkıyor da yani. Çokluğundan ziyade o, aynen.
Kaç sene dedim kes parayı onu getirmedi.